Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feridun. Yine yalnız <laughs> yollardayız. Şu an etraftaki seslerden nerede olduğumu tahmin eden arkadaşlar vardır belki aranızda. Ah güneş. Çok uzun bir süreden sonra yalnız başıma Akihabara'ya geldim arkadaşlar. Yine hafta içi bir gün tek başıma çekim yapıyorum. Şöyle etrafı sizlere hazır fırsat bulmuşken çekeyim, göstereyim. Umarım burada da garip bakışlara maruz kalmayız. Gerçi buradaki insanların alışmış olduğunu düşünüyorum artık. Buraya çok fazla turist geliyor ve etrafı geziyorlar. Maid kafelere gidiyorlar, oyun kafelerine gidiyorlar.
店内でミイラちゃんがお待ちしております。2階は中央通り店。
Biz de bugün sağ solu gezip bakalım neler varmış, neler değişmiş, ne gibi değişiklikler yapılmış onlara bakacağız.
ゆっくり居心地のいい雰囲気 が味わえちゃいます。
Zamanlama ayarlayabilirsem tam yolun ortasına bir video çekmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Eğer bir de girebilirsek bir maid kafeye girip bir şeyler yemeyi istiyorum. Ama video çekebilir miyiz, çekemez miyiz bilmiyorum. O konuyla ilgili net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü burada çoğu maid cafe video çekmeye izin vermiyor arkadaşlar. Bazı yerlerde de o çalışanlar video çıkmadığı sürece bir sorun yok diyorlar ama umarım güzel bir yer bulur ve video çekebiliriz ya. Bir de böyle ışıkta bekliyorken aslında durduğum yerlerde video çekmek istemiyorum. Çünkü arkada da çok fazla insan oluyor. Onlar da kameraya çıkıyor ama bilmiyorum şu an ne kadarını görebiliyorsunuz ama arka taraf komple Akihabara arkadaşlar. Biz de şu an ışıktan geçiyoruz. İnsanları bekledim az önce ışıktan geçiyorken. Sorun yaratmasın diye. Çünkü çok kalabalık şu an. Tam yine öğle saatlerinde burada olduğumuzdan dolayı takım elbiseli insanlar çılgınlar gibi işlerine gidip geliyorlar. Genelde eğlenen insandan fazla çalışan insan görme şansınız daha yüksek. Takım elbiseli insanlar tam öğle arası olduğu için bu bölümde de çalışan çok fazla insan var. Hani Akihabara dediğimiz zaman sadece ne bileyim oyun, eğlence, anime ya da maid kafeler değil. Ki biz nasıl eğlenmeye geliyorsak çalışan insanlar da olduğu için biraz saygı göstermemiz lazım diye düşünüyorum. Çok güzel iş yerleri var ya. Bugün biraz turist gibi takılalım mı agalar? Japonca konuşmadan böyle. Sadece İngilizce üzerinden yardıralım. Genelde Akihabara'ya genç nüfus geliyor ama belli bir yaşın üstünde ne bileyim böyle idol kulüpleri var arkadaşlar burada. O grupları görmeye, o gruplara destek olmaya, konserlerine gelen fotoğraflarını satın alan, sırf o idollerle tokalaşmak için atıyorum 5-6 saatlik yoldan gelen dayılarımız, amcalarımız da olabiliyor. Ki Japonya kültürüne ve Akihabara kültürüne yakın olan insanlar muhtemelen biliyordur diye düşünüyorum. Belki yolda sokakta gidiyorken anime kızlarıyla da karşılaşabiliriz arkadaşlar. Arkamızda bir tane abla vardı ama anime kızı olduğunu sanmıyorum muhtemelen. Genelde zaten maske taktıkları için çok fazla belli olmuyorlar. Hani yüzlerine falan bakamıyorsunuz. Ama umarım bugün bir tane anime kızıyla karşılaşırız. Sırf sizler için anime kızı aramaya çıktım. Hava da şansımıza bugün bulutlu, pek açık değil. Ama yağmur yağmadığı sürece sorun yok. Şuradan görüyorsunuz böyle teknoloji marketleri var arkada olduğu gibi. Karnımız acıkırsa yine sağda solda bir şeyler yeriz diye düşünüyorum. Ne yiyeceğime henüz karar vermedim ama muhtemelen çok büyük bir ihtimalle bir maid kafeye gider, oradan bir şeyler yeriz. Arkamızda böyle yine bilgisayar satan, toplama bilgisayar satan iş yerleri de olabiliyor.
Japonya'da aynı Türkiye'de olduğu gibi kendi bilgisayarını toplayabilen belli bir kesim de var arkadaşlar. Ama burada da mesela son zamanlarda sırf bu mining muhabbetidir yüzünden ekran kartıdır, hard disktir, SSD'dir falan bulamıyorsunuz. Ki bulsanız bile çok fahiş fiyatlara satıyorlar. Bu mining olayının Türkiye'siyle, Japonya'sıyla, Çin'iyle falan alakası yok. İlginç ya, bugün hava kötü diye mi bilmiyorum ama yolun sağında solunda genelde hizmetçi kostümlü ablalarımız yok ya, çözemedim. Normalde buralarda çok fazla olurdu. Acaba korona dolayısıyla dışarı çıkmıyorlar mı ya? Valla normalde buralarda çok fazla insan olurdu ama ilginç. Hafta içi olduğundan dolayı mı diye düşünüyorum ama alakası yok abi. Müşteri hafta içi de geliyor, hafta sonu da geliyor sonuçta. Ama bir tane ablayla karşılaştık bak burada mesela. Hello. Abi turisti oynamak en iyisi ya. Mesela Japonca selam vermiş olsaydım işte yine tepkisi farklı olurdu ama işte turisti oynamak en iyisi oğlum. Biz turistiz. Turist gibi takılalım, tamam mı? Turist bu. Kanalın ismini de değiştiriyorum abi. Artık buralara geldikten sonra Akihabara kısmından biraz uzaklaştığımız için çok fazla böyle animedir, oyundur vesairedir, figür vesaire göremiyorsunuz. Şimdi buradan ileri gidip sağa döneceğiz. Bakalım orada nelerle karşılaşacağız. Yolun üstünde hizmetçi gibi değil ama farklı kıyafetlere sahip yine böyle ablalarla karşılaşmamız mümkün. Burada bir kameracıya denk geldim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Farklı farklı çeşit çeşit bir sürü kamera var ya. Lensler satılıyor, küçüklü büyüklü bir sürü eski yeni kamera var abi. Video kamera var, fotoğraf makinesi var. Saat bile satıyorlar. Her şeyi görebiliyorsunuz ya. Muhtemelen bu ürünler bozuk diye düşünüyorum ama gerçi dışarıya koymuşsa satıyor da olabilir belki. Üzerlerinde zaten fiyatları yazıyor, görebiliyorsunuz. Çok da pahalı değil aslında fiyatlara baktığınız zaman. Burnuma çok güzel yemek kokuları geliyor. Vallahi karnım acıkmaya başladı ya. Bilmiyorum, videoyu çektikten sonra videonun ortalarında mı acaba yemek yesek diye düşünüyorum ama bak yine burada figürlere denk geldik. Sizlere göstereyim hazır geçmişken. İşletmenin vitrinine koydukları figürler arkadaşlar bunlar. Tabii ki bu henüz bir başlangıç olduğu için daha çok fazla figür göreceğiz. Manga göreceğiz. Oyun göreceğiz. Anime kızı göreceğiz. Abi mesela bu şekilde Japonya'da bunlar gacha gacha olarak geçiyor. Kutuların içinde böyle anahtarlıklar oluyor, oyuncaklar oluyor, işte posterler, çıkartmalar vesaire oluyor. İstediğinizi alıp oynayabiliyorsunuz. Zaten fiyatları genelde üstünde yazıyor abi. 300 yen olan var, 200 yen olan var, 400 yen olan var. Bunlar bayağı pahalı ya. Normalde 100 yen'e falan satıyorlar. Bak burada mesela Pringles olanı var.
Bir sürü farklı çeşit var ya. Yani paranız anında yok olabilir burada, eğer sevdiğiniz bir makineye denk gelirseniz. Ki bu makinelere çok fazla para kullanan insan var. İçeride çalışan birisi de var gerçi de muhtemelen video çekmek yasak falan diyebilir bize şu an. Dur bakalım. Çekelim çekebildiğimiz kadarını da. Umarım problem yaratmaz ya. Video çektik, herhangi bir problem olmadı çünkü bazı işlerleri gerçekten sıkıntı çıkarabiliyor arkadaşlar. İşte video çekmeniz yasak diyor. Burada video çekmeyin lütfen diyor. Çektiğiniz video varsa silin falan diyor. Uğraştırıyorlar gerçekten. Hani kötü bir şey yapıyor olsak anlayacağım tamam da senin yüzün bile çıkmamışken niye videoyu silmemi istiyorsun ki benden? Yani ne kötülük yapabilirim ki senin iş yerine? O yüzden hani böyle şeylere hazırlıklı olmanız lazım. Yine mi bu kamyon ya? Akihabara'da hiçbir şey yapmayıp sadece yürüseniz bile arkadaşlar vaktinizin nasıl geçtiğini gerçekten anlamıyorsunuz. O kadar çok şey var ki bakılacak, izlenecek. Zaman gerçekten su gibi akıp gidiyor ya. Sağa baktınız, sola baktınız, o vitrin, bu vitrin, şu market derken bir bakmışsınız bir saat, 1,5 saat geçmiş bile. Ki ben kaç kere gelmeme rağmen her seferinde vaktim çok hızlı geçiyor ama alışamadım ya bu Akihabara. Burada zaman daha hızlı akıyor abi galiba. Etrafta sandığım kadar hizmetçi olmaması beni üzüyor ya. Aha bir ablaya daha denk geldik. Dur ona da selam verelim dur. Hazır geçiyorken ona da bir yabancı selamı çakalım agalar. Hello. <laughs> Hemen selam veriyorlar ya. Arkamızda bir tane krepçi var ama şu an karnım aç olduğu için krep yemeye fırsatım yok. Belki yemek yedikten sonra bir krep alabiliriz. Arkadaşlar zırzavatçıya denk geldim. Aklınıza gelen her şeyi satıyorlar. İçeride böyle içeceğinden tut figürüne kadar, oyuncağına kadar. Umarım video çekme konusunda herhangi bir sıkıntı yoktur ya. Bakıyorum abi şu an. Gerçi pek fazla çalışan insan da yok. Uyarı almayız diye düşünüyorum. Başka insanlara sorun sıkıntı çıkarmadığımız sürece. Çok farklı ürünler var ya etrafa baktığınız zaman. Yabancıyı oyna Feridun, yabancıyı oyna. Japonca konuşma, sadece İngilizce konuş abi. İngilizce konuştuğun zaman sana nazik oluyorlar, kibar oluyorlar. Japonca konuşunca gerçekten hemen resmiyet giriyor araya. Ha, burada idol kasetleri falan da satılıyor bak. Akihabara'da ünlü olmuş çok fazla idol de olduğu için arkadaşlar burada farklı farklı böyle kitaplarıdır, işte özel videolarıdır, şarkılarıdır vesaire. Çok fazla fanı var ya böyle yerlerin. Hafta içi ve korona olduğundan dolayı çok müşterisi yok şu an ama. Uf. Abi figüre bakar mısın ya? Fiyatı kaç paraymış? 64 bin yene satıyorlar abi. İnanılmaz bir fiyata sahip. Buradakiler galiba Gundam figürleri arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. Ben çok fazla Gundam izlemedim. Daha doğrusu hiç izlemedim ama.
Hastası olan çok fazla arkadaş var. Evet, bu reyon biraz aslında tehlikeli. Artı 18 reyon arkadaşlar. Genelde bu tenga dediğimiz şeylerin ne olduğunu sizlere açıklamak istemiyorum. Daha sonra merak eden arkadaşlar varsa eğer açıklayıp bakabilirler. Burası tehlikeli bir reyon. Buraya geçiyorum o yüzden. Yol üzerinde işletmelerde bu şekilde posterler vesaire olabiliyor arkadaşlar. Yeni karakterlerin, özel karakterlerin bu şekilde tanıtımları vesaire yapılıyor. Tabii ki yetişkinlere yönelik işletmeler de olabiliyor. İçeriye girip bakabiliyorsunuz neyin ne olduğuna. Başkalarına sıkıntı vermediğin sürece ne yaparsan yap kimsenin umurunda olmuyor genelde. O yüzden biz de elimizden geldiğince başkalarına problem yaratmadan etrafı sağa solu gezmeye çalışıyoruz. Burada oyunlar vesaire satılıyor. Buraya da bakalım olmazsa. Burada mesela PlayStation 4 oyunları satılıyor. Fiyatlara şöyle bakalım. Mesela PlayStation 4 için 6800 yen diyor. Tabii ki fiyatlar sıfır fiyatlar olduğu için aslında biraz pahalı diyebiliriz. Ki Japonya'ya geldiğiniz zaman sıfır ürün almak yerine bizim Türkiye'de olduğu gibi Letgo uygulamasına benzeyen bir uygulama var. Oradan ikinci el ürünler de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz tehlikeli reyonlara gelmeye başladık. Buradan video çekiyoruz. Eğer Japonca herhangi bir şey söylerlerse biz de İngilizce cevap veririz, tamam falan deriz. Ve onları şu şekilde sizlere göstereyim. Burada genelde oyun ve ne bileyim böyle animedir, anime filmleridir vesaire gibi ürünler bulunuyor. Kitaplar var burada yine aynı şekilde.
ブルーレイライブラリーユニバーサルセンチュリー。それは人類が刻む
Koleksiyon ürünleri vesaire var. Fiyatları hani bilmiyorum, ürüne göre değişiyor tabii ki ama şu şekilde reyonlandırmalar da zaten yapılmış durumda. Burada yine figürler var. Kendinizin hazırlayabildiği, sıfırdan yapabildiğiniz figürler oluyor arkadaşlar burada. Genelde Gundam figürleri bayağı ünlü. O şekilde düşünecek olursanız. Abi bunun fiyatı 60.000 yen ya. 60.000 yen, yaklaşık 550 dolar falan. Çılgın fiyatlar gerçekten. Büyüklüğüne de bağlı oluyor tabii ki fiyatları ama yine de hiç ucuz denemeyecek bir fiyat. 25.000 yen mesela. 225 dolar civarında bir şey. Burada PlayStation oyunları var zaten. Figürler satılıyor. Koleksiyon ürünlerine daha çok yer verilmiş. Özellikle Gundam figürleri çok fazla gördüğünüz zaman. İnsanların yüzünü çekmeden abi biz buradan yavaşça kaçalım. Guilty Gear bu yeni çıktı biliyorsunuz. Şu an çok fazla oynanıyor. Çok da eğlenceli. Ben de başlasam mı diye düşünüyorum acaba. Hizmetçi ablaya denk geldik. Selam vermek istiyorum. Gerçi diğer tarafa bakıyor şu an ama özellikle diğer tarafa bakıyor diye düşünüyorum. Kameraya çıkmamak için. Şemsiyesini de bize doğru tuttu. Evet abi, kameraya çıkmasını istemediği için muhtemelen. Dur ben şuradaki küçük ablalarımızı kameraya çekeceğim. Arkamızda. Az önce çektiğim iki tane ablamız muhtemelen işe yeni başladı diye düşünüyorum. Çünkü selam vermiyorlar, hiç cana yakın değiller, gülmüyorlar bir de. Mutlu değiller gibi görünüyor ama az önce selam verdiğimiz iki kişi oldukça güzel bir şekilde selamlamıştı bizi hatırlıyorsanız. Gerçi belki kameraya çekilmek istemiyor olabilirler ama abi Akihabara'da hizmetçi kostümüyle müşteri çağırıyorsun ve seni kameraya çekmeye çalışan insanlar olduğu zaman çekiniyorsun. Nasıl bir iş bu ya?
Niye alışamadı acaba insanlar? Çözemedim ki. Tabii ki herkes ne bileyim fotojenik olmak zorunda değil arkadaşlar ama böyle bir yerde çalışıp da hani öyle şeylere hazırlıklı olman gerek diye düşünüyorum ben. Cumartesi pazar olsaydı sağımız solumuz her yerimiz hizmetçi olurdu var ya. Ne yesem ne yesem hiç bilmiyorum ya. Kokuyor oğlum burası. Ne oldu? Diskoya geldik. Pavyon bu. Çok kalabalık olması aslında benim işime geliyor biraz. Video çekmem çok rahat oluyor arkadaşlar. Çünkü kalabalık olduğu zaman benim için de sıkıntı yaratabiliyor. Şurada bir tane maid cafe gördüm abi. Belki oraya gidebilirim. İkinci kattaymış. Şimdi figür satan yerlerin olduğu kısma gideceğiz arkadaşlar. Hala figür satan yerler var mı bilmiyorum ama olduğu yerlere gideceğiz. Şurada bir tane daha hizmetçi ablamız var. Ona da selam verelim olmazsa.
お友達同士でも
Veremedim tam. Bisikletli adam geçti ya. Ya zamanlama nasıl sıçayım ya. Dayı var. Yolun ortasında duruyor tam şu an deli gibi. Kameraya selam vermeye çalışıyorum bilmiyorum ama umarım görebiliyorsunuzdur.
ナンバーワンメイドカフェグループ。
Yolun ortasında dümdüz bir şekilde duruyor abi hiçbir şey yapmadan.
駅前店
Oha, burası kapanmış. Arkamız önceden çok büyük bir figür mağazasıydı. 3-4 katlı falandı. Kapanmış abi ya. Korona dolayısıyla muhtemelen satışları azaldı diye düşünüyorum. Millet kamerayı gördüğü zaman hemen yüzünü başka yerlere çeviriyor ya. Yurt dışından geldim. Burada video çekiyorum ve senin suratını çekmek için geldim değil mi? Bu millet niye hep böyle kendinin çekildiğini ya da onu çekmeye çalıştığını falan düşünüyor ya. Çözemedim. Bizim Türkiye insanları mesela çok iyi bu konuda. Video mu çekiliyor? Adam arkada dans ediyor, zıplıyor, hareket yapıyor böyle. Video bir şekilde dahil olmaya çalışıyor ama Japonya toplum olarak, kültür olarak biraz farklı olduğu için alışamıyorlar tabii ki böyle şeylere. Figür satan yer yok şu an gerçekten. Çoğu iş yeri kapanmış abi, bu ne ya? Daha önceki videolarımızda da muhtemelen sizlere göstermişimdir diye tahmin ediyorum ama Japonya'da menülerde arkadaşlar sipariş verdiğiniz zaman önünüze ne geleceğini bilmediğiniz için genelde bu şekilde maket yiyecekler yapılmış durumda. Aldığınız ürün içerisinde ne olacak, nasıl bir tabakta gelecek, nasıl servis edilecek hepsini bu şekilde görebiliyorsunuz. Bunlar gerçek değil bu arada, komple maket olduğu için. Mesela şu an gördüğünüz kısımda çok güzel değil mi ya? İlk giriş yaptığımız yer çok parlak görünmüyor şu an muhtemelen ama. Şimdi biraz ara sokaklara doğru kaydık. Sağda solda ne var onlara bakıyoruz. Ne oluyor ya? Oyun merkezleri var. Aynı şekilde. Maid kafeler de var ama figür satan iş yerleri gerçekten çok azalmış. Ha bak şurada önümüzde bir yer bulduk. Burası güzel. Buraya bir girelim bakalım olmazsa. Aynı zamanda trade ediyorlar arkadaşlar buraya. Kendi elinizde olan ürünleri getirip alıp koyabiliyorsunuz. İçerideki ürünlerle değiştirebiliyorsunuz. Belli fiyatlara satın alabiliyorsunuz. Yine çok kalabalık etraf ya. Vallahi çok kalabalık. Ara sokağa girdik. İnsan olmaz diye geldik. Şuraya bakar mısın abi? Şu arkamızdaki görüntüye bakar mısın? Şu arkanın kalabalığına bak ya. Burada mesela yine böyle farklı farklı figürler satılıyor. Fiyatları yazmıyor ama içeride bulunan ürünlerin muhtemelen örnekleri diye düşünüyorum buradakiler.
Bunlar figür galiba ya. Yine bu şekilde figür standları var. Fiyatları üzerinde yazıyor. İkinci el olanlar var, sıfır olanlar da var tabii ki ama burada böyle DVD'ler var, animeler var, Blu-ray diskler bulunuyor. Fiyatları yazmıyor. Fiyatları gerçi ürünü çıkarıp bakmamız gerekiyor galiba. Bak mesela bu 600 yenmiş. Çok da pahalı denemez aslında ama animelerin ya da filmlerin, anime filmlerinin bu şekilde dijital değil de fiziksel kopyalarının olduğu şeyler var arkadaşlar. Burada Overlord satılıyor mesela. Koleksiyoncular için aslında bulunmaz bir şey ya. Ben koleksiyoncu olsaydım muhtemelen ben de böyle şeylerin koleksiyonunu yapardım diye düşünüyorum arkadaşlar. Figürlerin kalitesini bilemiyorum tabii ki. Yüzlerine o kadar çok dikkatli bir şekilde bakmadım ama genelde iyi ürünler satılıyor diye düşünüyorum. Yine burada Kimetsu no Yaiba filminde çıkan karakter var. Rengoku-san var. Bütün karakterlerin figürleri satılıyor. Çok da pahalı değil aslında ya. Şu an kendimi tam bir otaku gibi hissediyorum abi. Figürlerin içerisinde kaybolmuş bir şekilde video çekerken. Oha, Thor'un figürü var. 7800 yen. Akihabara gibi bir yerde kaybolmak güzel bir şey arkadaşlar. Yine arkada güzel, oldukça lezzetli görünen bir ramenciye denk geldik. Geçen videoda çok fazla söylemişsiniz. Abi Japonya sokaklarında gezip niye ramen yemedin vesaire diye ama ben et yemiyorum arkadaşlar. Yani arkamızda bir anime kızı var. Kamerayı gören kaçıyor abi zaten. Hemen bir sırtını dönüyor. O da sırtını döndü abi. Herkes sırtını dönüyor oğlum bana ya. Abi kaç kişiden ret yedik şimdiye kadar. Selam verelim dedik. Herkes sırtını dönmeye başladı bize. Abi şu an sokaklarda rastgele yürüyoruz. Çok tehlikeli bir yere denk geldik. Bilmiyorum, abla arkada şov yapıyor ama çekemeyeceğim sizlere şu an. Çekersem çok tehlikeli şeyler olabilir çünkü. Kanalımız tehlikeye girebilir. Ana yoldan uzaklaşınca yine çok fazla insan olmaması, gürültünün gitmesi ve rahat rahat böyle kafana göre yolda yürüyüp vakit geçirebiliyor olmak güzel bir şey diye düşünüyorum. Yine burada ikinci elci bir yer var. Gerçi sıfır ürünler de satıyor muhtemelen. Şu an bir ara sokağa girdik. Arkamızda restoranlar bulunuyor. Ulan keşke yiyebilseydim. Japonya'ya gelip ramen ve et yiyememek ne kadar kötü bir şey arkadaşlar. Sizlere bunu gerçekten anlatamam. Arkamızda gördüğünüz gibi yine içecek otomat makineleri var. Bazen böyle yol üzerinde arkada gördüğünüz gibi 1 milyonculara benzeyen tarzda işletmeler bulmanız gerçekten işten bile değil arkadaşlar. Arkada yine bir kebapçıya denk geldik. Bu arada gitmemi, görmemi ya da video çekmemi istediğiniz yerler varsa arkadaşlar yine yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bana da video çekmeye yer fırsat çıksın, daha fazla gezelim, görelim sizlerle birlikte. Hello.
Abi görmezden geldi. Kaçıncı şok bu bugün? Abi paramparça oldu. Bugün reddedilme sayacı koyacağım ya. Merhaba desem bile selam vermeyen insanlar. Abi şu an kalbim çok kırıldı. Vallahi ağlamak istiyorum ya. Eve mi dönsem acaba? Koşuyorum yine, ışıktayız. Koş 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 koş. Umarım yetişebiliriz. Hello. Can I take it? No, no. Abi video çekemiyormuşuz zaten, hal ve hareketlerinden görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ellerini kollarını kapattı, yüzünü kapattı. Yine reddedildik abi. Bugün kaçıncı reddedilişimizi bilmiyorum ama artık kendimiz... Arkadaşlar nereye sorduysam sorayım. Yaklaşık 5-6 tane yer gezdim. İçeride video çekmeniz yasak diyorlar. Ablalar arkadan sürekli şeyler falan veriyor. Hello. Sağdan soldan geçiyorken her yerde hizmetçi olmaya başladı abi. Benim için iyi bir şey tabii ki ama geçti artık o iş ya. Sordum ben sizin patronunuza, müdürünüze sordum. Video çekemezsin dediniz. O yüzden ben de vazgeçtim. Vejeteryan ramen yiyelim dedik arkadaşlar. İşletmenin içine gittim. Adamlara sordum. Yemek yokken dedim video çekmemde, sohbet edemde herhangi bir problem olabilir mi dedim. Maalesef öyle bir şey yapamıyoruz. İçeride işte video çekmeniz yasak falan filan dediler. Akihabara'ya özel bir kural mı bilmiyorum ama çoğu işletme içeride fotoğraf çekmenize bir problem olmuyor ama yemek yemeye çalıştığın zaman video çekmeye izin vermiyorlar arkadaşlar. Neden böyle olduğunu çözemedim. Belki şu sıralar korona olduğu için hani konuşunca ne bileyim bulaşma riski yükseliyordur falan filan muhabbetleri olabilir. Anlayabiliyorum tabii ki, hak veriyorum insanlara. Zorlamaya da gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden şimdi market arıyorum. Umarım markette yiyebileceğim bir şeyler bulurum ki elbet vardır diye düşünüyorum. O zaman yiyip içecek bir şeyler alıp böyle park gibi bir yere gidip orada sohbete devam edelim arkadaşlar. Markete giriş yapıyorum, giriş. Şuradan bir tane yumurtalı sandviç alacağım ben. Fiyatı ne kadarmış? 198 yen. Onigiriler arasında benim yiyebileceğim çok fazla bir onigiri yok aslında. Burada bir tane kızartılmış pirinç var arkadaşlar. Yumurta var içerisinde. Bundan alıyorum. Bunun fiyatı ne kadarmış? 130 yen. İki tanesi yeterli olur. Bir de tatlı bir şeyler almak istiyorum aslında da. İçecek de almamız lazım tabii ki ondan ayrı olarak. Tatlılarımız burada. Tatlı ne alsak ya? Tatlı çok fazla bir şey kalmamış ki ya. Şuradan bir tane puding alalım. Bunun fiyatı ne kadarmış? 151 yen. Pirinç ve sandviçin yanında ne gider abi? Meyve suyu gider galiba. Meyve suyu bakalım dur. Burada taze sıkılmış denilen portakal suları var arkadaşlar. Biraz pahalı fiyat aslında ama bundan bir tane alıp listeye ekliyoruz. 228 yenmiş. Yiyeceğimiz ürünleri aldık. Kasaya doğru yola devam ediyoruz. Burada arkadaşlar evsiz dayıların genelde kullandığı köşeler, malzemeler vesaire yer alıyor. Bu şekilde köprü altlarında yatıyorlar. Yağmurdan, çamurdan, sıcaktan ve soğuktan korunmak için normalde bu şekilde yerlerde barınmaları yasak. Ara ara polisler gelip ve belediye çalışanları gelip uyarı yapıyorlar diye düşünüyorum ama Yine de gidecekleri herhangi bir yer olmadıkları için bu tarz yerlerde yaşamaya devam ediyorlar. Güzel bir park bulduk. Umarım yemeğimizi yiyebileceğimiz bir yerde bulabiliriz. Gerçi masalar, sandalyeler vesaireler kapılmış durumda ama boş olan bir yere gidip bizler de bir şeyler atıştırmaya çalışacağız. Bak yakınımıza kadar geldi hemen. Yemek yiyecek. Dur ekmek vereceğim sana, bekle. Şundan bir parça koparayım da vereyim ben. Göz hakkı var. Hay. <laughs> Nasıl yiyor ya? Ben de izninizle şu yumurtalı sandviçten biraz süpürdetmek istiyorum. Efsane lezzetli. Soğutma dolaplarında olduğu için çok lezzetli ya. Portakal suyumuz da burada. Onda tadına bakalım nasılmış. Taze sıkılmış gibi deniyor ama hayırlısı. Gerçekten taze sıkılmış gibi abi. Oğlum bu kadar lezzetli olamaz. Bu ne? Taze sıksam bu kadar lezzetli olmaz ya. Katkı maddesi. Onigirimizi en sona bıraktım. Gerçi daha tatlımız var, onu da yiyeceğiz ama şunu açayım ben bir. Buradan da Hamza'ya selam olsun. Onigirici Hamza yurt dışında bulamıyordur muhtemelen ama Japonya gel de birlikte onigiri yeriz ya. Onigirimiz de bu da arkadaşlar. Tadına bakacağım şu an nasıl. Yumurta parçaları vesaire var üzerinde. Tadına bakıp sizlere anlatmaya çalışacağım. Anlatmak ne demek bilmiyorum. Normal pirinç, yumurtalı pirinç oğlum işte. Türkiye'de pişirin yiyin siz de. Sonradan soya sosunun tadı o kadar güzel bir şekilde geliyor ki. Başta ısıttığınız zaman ulan normal pirinç mi istiyorsunuz? Çok iyi be. Keşke bir tane daha olsaydı alsaydım bundan ya. İnanılmaz lezzetli. Onigiri'nin en güzel yanı ucuz olması, doyurucu olması ve çok rahat, kolay bir şekilde yenilebiliyor olması arkadaşlar. Japonya'ya gelirseniz kesinlikle onigiri yiyin ya. İki kuşu yemledik diye abi. Vallahi kuş bahçesi oldu burası ya. Şuraya bak, her yer kuş oldu oğlum. Deli gibi yem arıyorlar yerlerde. Abi düşme, gözünü seveyim düşme. Hasbelkader aldık pudingi, düşme. Gözünü seveyim düşme. En dibinde bir de karamel sosu var. Onun sayesinde dibinin tadı çok daha güzel oluyor böyle. Hafif farklılaşıyor tadı. Puding tadından başka bir tada geliyor.
Yemeğimizi de yiyip tatlımızı da üzerine hüplettikten sonra ben sizlere bu güzel parktan artık veda edeyim arkadaşlar. Buradan sonra geri döneceğim. Bu videoyu izleyip henüz kanalımıza abone olmamış kişiler varsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca bu videoya bir tane beğeni gönderip ayrıca özellikle yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videodan benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki video tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.